Bu videoda sizlere bilgisayarınızda yapay zekayı ücretsiz ve sınırsız kullanmanın yöntemini anlatacağım ve beş tane harika yapay zeka uygulamasından bahsedeceğim. Evet, bu beş uygulamayı ben de çok kullanıyorum ve sizlere bunları nasıl kullandığımı hızlıca anlatmaya çalışacağım. Şimdi yapay zekaya bir kere tonla para harcıyorum ben. Çünkü bütün yapay zeka işte gelişmelerini, programlarını takip etmem gerekiyor. Bunun için de ona on dolar, ona yirmi dolar, ona sekiz dolar, ona on beş dolar derken böyle bir ton para gidiyor. Tabii ki bunları sizler için de harcıyorum aslında. Çünkü içerik üretmem gerekiyor bir yandan da. Sizlere de gelişmeleri işte anlatmam gerekiyor. Bir yandan da ücretsiz yapay zeka modellerini de kullanıyorum. Şimdi yapay zekayı kullanmanın iki yöntemi var arkadaşlar. En başta onu söyleyeyim. Bir, ya ücret ödeyeceksiniz sitelere, online yapay zeka araçlarına veya uygulamalarına. Bir de iyi bir bilgisayarınız olacak. Lokal olarak sınırsız ve ücretsiz indirebileceğiniz açık kaynak kodlu yapay zekaları kullanacaksınız. Bu ikisinden birini seçmeniz gerekiyor. Başka bir alternatifiniz yok. İnternetten ücretsiz, sınırsız yapay zeka kullanayım diye bir dünya yok. Ücretsiz olanlarda nasıl oluyor ben de tanıtıyorum. Beta aşamasında oluyor. Daha sonra ücretliye geçiriyorlar. Ama iyi bir yapay zeka kullanmak istiyorsanız ya ücret ödeyeceksiniz ya da iyi bir bilgisayarınız olacak. Lokal olarak kullanacaksınız. İyi bir bilgisayar demişken de şu anda elimdeki bilgisayardan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. M S I Creator on altı A I Studio A bir V. Ayrıca açıklama kısmına da bu bilgisayarla alakalı detayları bırakacağım. Şimdi yapay zeka programlarından bahsederken tabii ki bu bilgisayardan da bahsedeceğim. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Yapay zekayı kullanmak istiyorsanız üstüne basa basa söyledim bunu videonun başından beri. Şimdi gelin bu ücretsiz beş tane harika yapay zeka aracı neymiş? Benim de çok kullandığım, hep birlikte bakalım. Evet, ücretsiz kullanabilmeniz için bilgisayarınıza bir program yüklemeniz gerekiyor. Gerçi GitHub'tan da yap, anlatacağım yapay zekaları indirerek, daha doğrusu bilgisayarınıza kurarak Python'la kullanabilirsiniz. Fakat daha kolay bir yöntem var arkadaşlar. Pinokio nokta computer sitesinden. Bunu daha önce anlatmıştım. Çok kolay bir kullanımı var. Buradan işte indiriyorsunuz, download butonuna tıklayarak hem Mac için indirebilirsiniz hem de Windows için indirebilirsiniz. Burada açık kaynak kodlu yapay zekaları görüyorsunuz. Bir sürü farklı yapay zeka aracı var. Bunlar üretken yapay zeka araçları. Dil modelleri var, görsel üretenler var, video üretenler var, ne bileyim arka plan temizleyenler var, LoRa modelini oluşturanlar var. Var oğlu var. Ne ararsanız var yani. Pinokio ile alakalı bu arada daha detaylı bir anlatım videosu da çok sevgili Erhan Meydan'ın kanalında var arkadaşlar. Şu tek bir yazılımda tüm yapay zeka araçlarının ücretsiz kullanım videosunu izleyip buradan da Pinokio'nun detaylı kurulumunu öğrenebilirsiniz. Ayrıca kendisini de takip etmeyi unutmayın. Ben de severek kendisini takip ediyorum. Şimdi Pinokio'yu kurduktan sonra karşınıza şöyle bir arayüz gelecek. Tabii ki sizde şunlar olmayacak ilk olarak. Burası boş olacak. Discover kısmına geldiğiniz zaman burada yapay zeka araçlarını göreceksiniz. Burada sürekli güncelleniyor. Yeni çıkanlar buraya ekleniyorlar işte. Burada onaylı olanlar var Verified kısmında. Bir de Community Scripts kısmında her şey var. Ama bunları çok güven olmayabilir. O yüzden bunları ben önermiyorum. Bunları indirmeyin. Verified Scripts kısmındakileri, kısmındakileri indirin. Ve şu anda beş tane var. Şu anda hali hazırda sık bir şekilde kullandığım. Bunlar ne arkadaşlar? Özellikle şu müthiş yeni çıktı. E iki F beş T T S.
Text to speech. Ses klonlama konusunda inanılmaz bir seviyeye getirdiler olayı. Eleven Labs bildiğiniz gibi şu anda tekel gibi bir şey. Çok çok iyi gerçekten. Ses klonlama ve işte metinden ses üretmede. Bunu da lokal olarak yapabileceğiniz çok iyi bir Eleven Labs alternatifi aslında. E iki F beş T T S <laughs> biraz adı zor ama. Onun dışında FaceFusion var. Yüz değiştirme, deepfake yapma. Facepoke var. Yüzü işte istediğin hale getirme. I D M VTON herhangi bir modele kıyafet giydirme ve Forge benim en çok kullandığım Nvidia destekli Flux, bilgisayarınızda lokal olarak kullanabileceğiniz Flux modeli. Ücretsiz ve sınırsız olarak kullanabileceğiniz. Şimdi sırasıyla bunları geçeceğim ama biraz M S I Creator on altı A I Studio A bir V'den bahsetmek istiyorum. Bir kere çok şık bir kasası var. Tipik alüminyumdan farklı olarak magnezyum ve alüminyum karışımı olan A Z doksan bir D adlı bir havacılık endüstri sınıfı alaşımı kullanıyor. Cihaza dokunduğunuz zaman kalitesini belli ediyor arkadaşlar ve öyle yoğun bir parmak izi de bırakmıyor. İlla ki bırakacak ama şöyle tıklarsam basarsam, tıklama değil de baya baya basıyorum. Şöyle bakalım. Yani neredeyse yok denecek kadar az gördüğünüz gibi. Benim en gıcık olduğum şeylerden bir tanesi laptopun kasasında parmak izidir. O yüzden de bu malzeme bence müthiş bir malzeme olmuş. İşlemcisine baktığımız zaman ise Intel Core Ultra dokuz yüz seksen beş H işlemci kullanıyor. Intel'in ilk entegre N P U'sunu içeren bu işlemci yüksek çekirdek sayısıyla da oyunlardan yapay zeka programlarına kadar geniş bir yelpazede aslında üstün performans sağlıyor. Şu anda benim kullandığım modelde Nvidia R T X dört bin seksen ekran kartı bulunuyor. Bu da özellikle yapay zeka araçlarında muazzam bir performans anlamına geliyor. Şimdi daha alt ekran kartlarında da tabii ki bunları çalıştırabilirsiniz ama işlem süreleri ciddi anlamda fark ediyor arkadaşlar. dört bin seksende bu işlem sürelerini çok çok kısa zamanlara sıkıştırabiliyoruz ve işlerimizi aslında daha hızlı halledebiliyoruz. Ayrıca oyun oynarken de tabii ki maksimum performansta grafikleri sonuna kadar açarak, bütün detayları ultra yaparak rahatça oynayabiliyorsunuz. Ayrıca Creator on altı A I Studio yüzde yüz D C I P üç destekliyor ve yüz yirmi hertzlik yüksek bir yenileme hızına sahip. on altıya on dört K millet ekranlarla donatılmış. Bu sayede de aslında grafik çalışmalarınızda, edit yaparken, fotoğraflarınızda ya da oyunlarda gerçek renkleri görebiliyorsunuz. Ayrıca bir de Copilot butonu bulunuyor. Copilot butonuyla direkt olarak Microsoft Copilot'ı açıp orada hemen yazışmaya başlayabilir, görseller üretebilir, fikir alışverişi yapabilirsiniz. Diğer özelliklerine de baktığımız zaman tip A, tip C, micro S D, H D M I ve Thunderbolt portları bulunuyor. D D R otuz iki gigabayt RAM'e sahip. Ağırlığı sadece iki kilogram, iki terabaytlık bir S S D'ye sahip. Ayrıca bin seksen p otuz kare kayıt yapabilen bir de webcam bulunuyor. Ayrıca dediğim gibi açıklama kısmında size özel bir link var. Buraya tıklayarak hem güncel fiyatını hem de diğer merak ettiğiniz özelliklere de bakabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Face Fusion'dan bahsetmek istiyorum. Face Fusion'a tıkladığımız zaman tabii ki bunların hepsini önce indirmeniz lazım arkadaşlar. İndirmesi de çok basit. Açtığınız zaman install butonu çıkacak. Install tıklayacaksınız ve indirecek. Tabii ki bunların bazıları çok uzun sürebilir İnternet hızınıza göre. Çünkü bazı modellerin gigabyte olarak boyutları çok yüksek. Yani yirmi gigabaytlık modeller var. Mesela Flux yaklaşık yirmi gigabayt filan. Face Fusion'da da Run Default'a bastığınız zaman karşınıza böyle bir alan çıkıyor. Source kısmına kendi yüzünüzü veya işte kimin yüzünü eklemek istiyorsanız onu Buraya yüklüyorsunuz. Sürükle bırak yöntemiyle de yükleyebilirsiniz. Bilgisayarınızdan, klasörden upload da edebilirsiniz. Aşağıdaki kısma ise, yani target kısmına kendi yüzünüzü eklemek istediğiniz fotoğrafı yüklüyorsunuz. Yani hedef fotoğrafı. Ben kendi fotoğrafım dışında bir de Tom Cruise'un şu fotoğrafını yükledim. Bir süre bekliyoruz ve sağ tarafta reference face kısmı çıkıyor. Ve preview kısmında da bize bir ön izleme veriyor. Fakat bu düşük çözünürlüklü bir ön izleme. Bu sizi yanıltmasın. Daha sonra sol taraftan çıkış çözünürlüğünü ve kalitesini belirledikten sonra aşağıdan start butonuna tıklıyoruz ve output kısmında bize orijinal halini, yani son halini vermesini bekliyoruz. Burada da son halini verdi fakat buranın da çözünürlüğü beni çok tatmin etmedi. O yüzden de sol taraftaki menüden Face Enhancer'a tıklıyorum. Yani yüzü iyileştirme özelliğine. Bu özelliğe tıkladığınızda yine başka bir modeli bilgisayarınıza indirecek. O yüzden ilk seferde biraz bekleyebilirsiniz. Bunların hepsinde bu arada ilk seferde bekliyorsunuz. Sonrasında bir daha indirmiyor bunları. Zaten indirmiş oluyor. Face Enhancer'la birlikte bu özelliği kullandığımda gördüğünüz gibi son derece kaliteli bir şekilde yüzümü değiştirdi. Tom Cruise'un yüzüne yüzümü ekledi. Tabii ki deepfake arkadaşlar tehlikeli bir teknoloji. Mutlaka dikkat ederek ve etik çerçevede, etik kurallara uyarak kullanın. Yani bir başkasının yüzünü başkasına eklemeyin, yüzleri değiştirmeyin. Kendi yüzünüzü istiyorsanız başka bir yüzü ekleyebilirsiniz veya kurmaca bir karakterin yüzünü kurmaca bir karaktere ekleyebilirsiniz. Sonra ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu, bu konuda da uyarmak istiyorum size. Şimdi de bir videoya kendi yüzümü ekleyeceğim. Şöyle bir video var. Stok sitesinde indirdim bunu. Bu videoyu yine target kısmına yükledikten sonra preview kısmında istediğim bir kareyi görüyorum burada ön izleme olarak. İstediğiniz kareye de getirebilirsiniz preview frame'den. Aşağıdaki trim frame kısmından da videoyu burada kırpabilirsiniz. Eğer önceden kırpmadıysanız hangi kareler arasında yüz değişikliği yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Daha sonra aşağıdan start butonuna tıklıyoruz. Yine bir süre bekliyoruz. Tabii ki bu işlem videonuzun çözünürlüğüne, videonuzun uzunluğuna ve bilgisayarınızın performansına göre de değişiklik gösterecektir. Ben de dört bin seksen ekran kartlı N P U destekli bir bilgisayar kullandığım için işlem süresi oldukça kısa sürdü. Ve sonuç olarak gördüğünüz gibi şöyle bir yüz değişikliği yaptım videoda. Bu şekilde de videolara istediğiniz bir yüzü ekleyebilirsiniz. O istediğiniz yüzde kendi yüzünüz olsun lütfen. Bir kere daha hatırlatıyorum. Veya kurmaca bir yüz olsun. Şimdi gelelim ikinci bir yapay zeka modeli olan Facepoke'a. Bu da sadece Nvidia ekran kartlarında çalışıyor. O yüzden yine böyle bir bilgisayara ihtiyacınız var arkadaşlar. Facepoke yeni çıkan bir yapay zeka ve çok ses getirdi. Özellikle son haftalarda oldukça sık paylaşılıyor eğer yapay zeka haberlerini takip ediyorsanız. Bunu da Pinokio üzerinde açtıktan sonra şöyle yine kendi fotoğrafımı buraya ekliyorum arkadaşlar. Fotoğrafın üzerinde mouse'la gezindiğimde gördüğünüz gibi otomatik olarak yüzümün tamamını, kaşları, ağzı, gözleri algılıyor ve mouse'u sadece hareket ettirerek yüzümüzü istediğimiz yere çevirebiliyoruz. Aslında gelecek için çok heyecan verici bir teknoloji. Çünkü herhangi birisinin böylece tek bir fotoğrafından her açıdan aslında videolar oluşturabileceğiz ilerleyen zamanlarda. Duygusal Tepkiler, mimikler, ağız hareketleri, lip sync konusunda güzel bir yapay zekanın başlangıcı. Fakat hepsinde olduğu gibi bu da tehlikeli. O yüzden de bu işin tehlikesini de mutlaka bilerek ve bunu düşünerek bu tarz çalışmaları takip etmekte fayda var. Ve diğer bir yapay zeka ise I D M VTON ya da I D M VTON. Bu özellikle de moda sektörü için bence çok önemli. Mesela bir butiğiniz var diyelim. Artık model çekimi yapmanıza gerek yok. Kıyafetlerinizin fotoğrafını çekerek onları istediğiniz bir fotoğraftaki modele, hatta yapay zeka ile oluşturduğunuz bir modelin üzerine giydirebiliyorsunuz. Henüz mükemmel çalışmıyor ama bu da başlangıç seviyesi olarak en azından gelecekte neler olabileceğini bize gösteren güzel bir yapay zeka arkadaşlar. Açtıktan sonra sol tarafa modelimizi yüklüyoruz. Daha sonra ortadaki kısımdan hazır kıyafet seçenekleri var. İster bunlardan seçebilirsiniz. İsterseniz de dediğim gibi ürettiğiniz kıyafetleri veya kendi beğendiğiniz kıyafetleri hatta kendi üzerinizde bile görebilirsiniz. Pazarlama ve moda alanında büyük bir devrim yaratacak gibi. Belki de ileride, belki değil yani, bu olacak bence de. İşte hepsi burada Trendyol gibi sitelerde böyle kendi üzerinizde o kıyafeti direkt olarak görebileceksiniz. Evet, bu şekilde de işte kıyafet seçtikten sonra arkadaşlar aşağıdan try on butonuna tıklıyoruz ve bir süre bekledikten sonra kıyafeti modele giydiriyor. Demin de dediğim gibi mükemmel çalışmıyor. Kıyafette ufak tefek deformeler yapıyor. Hatta modelin üzerinde de deformeler yapıyor. O yüzden de eğer ki istediğiniz sonucu alamazsanız bir daha bir daha denemenizi öneriyorum. Bir diğer yapay zeka modeli ise Forge. Bu benim şu anda en çok kullandığım yapay zeka. Hatta Aydilge ve Anıl Piyancı'nın klibini yaptım. Belki görmüşsünüzdür. Yapay zeka sahnelerini oluşturdum, daha doğrusu klibini yaptım demeyeyim de. Orada da Flux desteğini kullandım ve çoğunlukla lokal olarak kendi bilgisayarımdan Forge'u kullanarak Aydilge ve Anıl Piyancı'nın LoRa modelleriyle Flux desteğiyle onların görsellerini ürettim. Forge'u da açtığınız zaman yukarıda checkpoint kısmında zaten Flux birin dev modelini göreceksiniz. Onun dışında Civit A I sitesinden de istediğiniz modelleri indirip buraya checkpoint olarak ekleyebilirsiniz. Sadece Flux'ı değil aslında Stable Diffusion, Stable Diffusion X L modellerini de kullanabiliyorsunuz Forge üzerinden. Ama halihazırda Flux modeliyle birlikte geliyor ilk kurduğunuzda. Mesela şöyle bir şey dedim işte, Batman bir sokakta yürüyor, arka planda Galata Kulesi, ultra realistik, detaylı bir fotoğraf. Onun dışında sağ tarafta bir menü var arkadaşlar. Bu menü işinizi çok daha kolaylaştırıyor. Burada stiller kısmı var. Buraya tıkladığınızda hazır stiller var. Bu hazır stillerin içerisinde hem normal promptlar hem de negatif promptlar var. Buradan mesela sinematik bir tarz istiyorsunuz diyelim. Sinematik stili seçiyorsunuz. İşte fotoğrafik bir tarz istiyorsunuz. Photo style'ı. Hyper realizmi seçtim bir de. Yani çok gerçekçi olsun. Görselimi oluşturmaya başlıyor ve görselimi oluşturdu. Aşağıda gördüğünüz gibi bunlara benim yazdığım prompta ekstra promptlar ve negatif promptlar ekledi. Böylece aslında görselimi çok daha iyi bir hale getiriyor. Ve gördüğünüz gibi ortaya çıkan sonuç mükemmel. Zaten Flux inanılmaz bir yapay zeka modeli. Bir tane de şöyle bir şey deneyelim mesela. Tatlı bir tavşan ofiste çalışıyor. İşte bilgisayar kullanıyor. Aynı zamanda kahve içiyor yazdım. Yine şöyle bir görsel üretti bana. Flux desteğiyle her seferinde beni şaşırtmaya devam ediyor. Gerçekten bu da çok başarılı. Bu sefer de stilleri değiştirdim. Fantasy Art, Steampunk ve Cute Creatures, yani tatlı yaratıklar stillerini seçtim ve ortaya çıkan tavşan görseli bu sefer de böyle oldu. Evet, bu da oldukça tatlı. Bir de insan yüzünü bakalım nasıl yapalım. Yağmurlu bir pencereden dışarıya bakan üzgün bir kadın portresi dedim ve ortaya çıkan sonuç böyle oldu. Bunlar Flux bir dev modeli bu arada. Pro modelinde çok daha gerçekçi oluyor. Bu biraz böyle insan yüzünde plastik dokusu oluşturuyor. Ama Flux bir Pro ve Flux bir nokta bir inanılmaz gerçekçilik seviyesinde artık başka bir boyut açtı bildiğiniz gibi. Ve son olarak da geçtiğimiz hafta çıkan gerçekten de inanılmaz bir yapay zeka modelinden bahsedeceğim. E iki F beş T T S. Tabii ki bu şu anda proje adı. İlerleyen zamanlarda değişecektir muhtemelen. Bunu da indirip açtığınız zaman karşınıza şöyle bir arayüz geliyor. Oldukça basit bir arayüz gördüğünüz gibi. Buraya direkt olarak ses kaydı yapabilirsiniz bilgisayarınızdan veya halihazırda bir ses kaydınızı yükleyebilirsiniz. Bu araç ne yapıyor? Ses klonluyor ve bunu çok hızlı bir şekilde yapıyor. Ve bunun için sadece ama sadece beş on saniyelik bir ses kaydınız yeterli arkadaşlar. Özellikle de ses kaydınızın on beş saniyeden az olması hatta isteniyor. Yani uzun bir ses kaydına ihtiyacınız yok. on beş saniyeye kadar olan bir ses kaydımı buraya yükledim. Bunu da telefonla aldım bu arada. Böyle profesyonel mikrofonla falan almadım. Öyle alsam çok daha iyisini yapacak bu arada.
Merhabalar, benim adım Ozan Sihay. Bu videoda sizlere bilgisayarlarınızdan internetsiz ve lokal bir şekilde kullanabileceğiniz çok hızlı bir ses klonlama teknolojisini göstereceğim.
Daha sonra aşağıda text to generate var. Buraya bir metin yazıyorum. Şu anda sadece İngilizce ve Çince dil desteği var. Benim sesimin Türkçe olması önemli değil bu arada klonlamak için. Ben Türkçe verdim sesimi. Benim sesimle İngilizce ve Çince metinler oluşturabiliyorum. Tabii ki ilerleyen zamanlarda başka dil seçenekleri de gelecektir. O yüzden şimdiden yerimizi almakta fayda var arkadaşlar. Türkçe geldiği zaman çokça kullanmaya başlayacağız eminim. Ama İngilizce seslendirmeler yapıyorsanız şu anda bile kullanabilirsiniz. Hello, you are listening to my cloned voice diye bir metin yazdım. Bunu Synthesize'a tıkladıktan sonra kısa bir süre içerisinde benim sesimle seslendirdi. Bir dinleyelim.
Hello, you are listening to my cloned voice.
Evet, gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi hiç fena değil. Şimdi biraz daha uzun bir metin deneyeceğim. Copilot özelliğini kullanarak böyle bir şey dedim. Bana Türkiye'nin turistik yerleriyle alakalı kısa ve bilgilendirici İngilizce dilinde bir paragraf yaz dedim. Ve bu paragrafı alıp bu sefer de seslendiriyorum.
Turkey is a treasure trove of tourist destinations. Istanbul, the cultural capital, mesmerizes with its iconic landmarks like the Blue Mosque and the Hagia Sophia. The ancient city of Ephesus offers into Roman history with its well-preserved ruins. Pamukkale, with its terraces of carbonate minerals, left by thermal spring waters presents a natural wonder.
Bu da bu şekildeydi. Benim çokça kullandığım beş tane lokal yapay zeka aracı bunlar arkadaşlar. Dahası da var. Onları da başka videolarda sizlere gösteririm. Ya da yenileri geldikçe veya bunlara yeni güncellemeler geldikçe de anlatırım. Bu anlattığım beş tane yapay zeka aracı arasında sizin en çok sevdiğiniz ve mutlaka ben de kullanırım dediğiniz hangileri? Onları da lütfen yorum kısmına yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek okumaya özen gösteriyorum. Ve son bir kez daha hatırlatıyorum. Tüm bunları yapabilmeniz için tabii ki de iyi bir bilgisayara ihtiyacınız var. Şu anda elimde gördüğünüz M S I Creator on altı A I Studio gibi. Çünkü iki farklı model var dedik. Ya çılgınlar gibi para harcayacaksınız sitelere ya da tek seferlik bir yatırım yapacaksınız ve lokal olarak yeni çıkan bütün yapay zeka açık kaynak kodlu yazılımları bilgisayarınızda rahatça, sınırsızca ve özgürce kullanacaksınız. Yapay zeka haberlerinden ve bu tarz gelişmelerden uzak kalmamak için de abone olmayı ve özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirimleri açmayınca çoğu zaman karşınıza düşmeyebiliyor videolar. Ayrıca bu videoyu da yapay zeka ile ilgilenen arkadaşlarına da yollamayı unutma. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.